Burası Bursa, Nilüfer ilçesi, Özlüce 29 Ekim Mahallesi. Burada tam mahallenin göbeğinde 5,5 dönüm bir boş arazi var. Bu arazinin 3'te 1'i cami alanı. Fakat devlet demeyelim, yetkililer buranın 3'te 1'ini cami alanı olarak tasarlamışlar. Ama gördüğünüz gibi yüksek gerilim hattı olduğundan buraya cami yapılmasına izin verilmiyor. Ama şu anda mesela gördüğünüz gibi burada birçok çadır şeklinde alışveriş alanları kurulmuş ve şu anda konser veriliyor. Gördüğünüz gibi tam yüksek gerilim hattının dibinde konser veriliyor. Hemen yanında çocuk parkı var. Gene bak görüyorsunuz yüksek gerilimin dibinde yüksek gerilim hattı var. Çocuk parkı. Buraya yüzlerce binlerce insan toplanmış. Alışveriş yapıyor, eğleniyor. Tamam, güzel, hoş, eğlensinler. Herkes istediğini yapsın. Fakat bizim bu alandaki şu gördüğünüz alan, şu boş alanımız cami için tahsis edilmiş. Belediye tarafından cami için tahsis edilmiş. Birçok defa başvurularımıza rağmen buraya yüksek gerilim hattı, bak burada, onun uzağında ve burayı da otopark yapmışlar ayrıca. Cami alanında otopark yapmışlar. Şurada gördüğünüz ağaç var. Burası epey uzak buradan. Epey uzak buradan. Hatta defalarca söylememize rağmen yüksek değil de Selçuklu mimarisi cami yapalım diye. Burası 30 bin nüfusa yakın bir yer. Burada hiç cami yok. Camiye de hasretiz. Cami sesi, ezan sesine de hasretiz. Her bir cami 10-15 dakika uzakta. Gidiş geliş yarım saat. Bizim yerimize ne hikmetse camimize gelince burada gerilim hattı var diyorlar. Fakat onun yanında birçok standlar kurmuşlar. Efendim hatta ve hatta üstüne üstlük standlardan ziyade çocuklar, ufacık çocuklar Bu gerilim hattının altında, buyurun görüyorsunuz, gerilim hattının altında oyun oynuyorlar. Ve hemen dibinde de şu anda konser var. Konser var. Biz burada yaşayan halk olarak, Müslümanlar olarak biz buradaki haklarımızı istiyoruz. Demokratik haklarımızı istiyoruz. Cami yapılmasını istiyoruz. Cami, her yer cami dolu diyenler, bu mahallede cami yok. Biz Müslüman olarak, Müslümanlar olarak cuma namazlarına, vakit namazlarına gidemiyoruz. Gitsek bile bir sürü zahmet, geç kalıyoruz. Gidiş gelişlerde zorluk çekiyoruz. Yerimiz var. Camiyi zaten devlet yapmıyor, halk yapıyor. Millet yapıyor camiyi. Lütfen yetkililer sesimizi duyun. Bu bir kişinin değil, binlerce kişinin isteğidir. Sesimizi duyun. Cami alanımızı buraya cami istiyoruz. Bize verilen demokratik hakkı kullanmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi buraya her şey yapılmış. Standlar, bilmem neler, efendim konser alanları. Durum bundan ibaret. Saygılarımla hepinize.